Bir yardım yaptığında doğru kişiye ulaşıp ulaşmadığını nasıl anlarsın? Yardım ettiğin kişinin hayatında iyiye doğru değişme varsa ve seni gördüğünde bir teşekkür ediyorsa doğru kişiye yaptın. Eğer birine yardım ettin ve üç gün sonra sen ne biçim insansın veya seni suçlarken buluyorsan kendini ya da e, baktın ki saçmalamaya başlamış kendi hayatında, yanlış insana destek oldun arkadaşlar. Evet, hayatınızı iyiye doğru değiştirmek için üç adet sesli hediye kitabı B Gardiyanoğlu Instagram hesabı profilinde bulabilirsiniz. Hadi bakalım, profil linkini tıklayın. Oradan üç adet hediye sesli kitabı Nefes yirmi bir cep telefonu uygulamamızdan hemen şimdi ücretsiz indirin. App Store, Play Store, Huawei Store'dan Nefes yirmi bir yaz, uygulamamızı hemen şimdi ücretsiz indir. Şifa olsun canlar. Sizin için on bir kitap yazdık. dört sınav kitabı. Cesaret, sağlık, ilişkiler ve bolluk üzerine. Hayatında bir sınav varsa mutlaka destek dükkan, D N R kitap mağazaları, web kitap nokta com'dan dört sınav kitabımızı hemen şimdi tedarik edip okuyabilirsiniz. İyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun.